Dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, Metin çözer, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın dedikten sonra evet, bunu açmışız ve kapatmışız. Kardeşim, fazla gözükmeyelim. Şimdi bu vatandaş ne demiş? Aşağıdakilerin hangisi hem boyuna hem de enine dalganın örneklerini doğru şekilde belirtir? Işık dalgası sadece eninedir. Radyo dalgası sadece eninedir. Radyo dalgası sadece eninedir. Işık dalgası sadece eninedir. Evet, ses dalgası sadece boyunadır. Radyo dalgası bir elektromanyetik dalgadır ve sadece eninedir. O zaman ne demiş kardeşim? Dalgaların temel davranışları ses dalgaları içinde aynıdır. Yani buna göre havadan cama geçen ses dalgası ile ilgili ortalama hızı artar. Evet. E, V eşittir lambda çarpı F. Frekans sabit. Hız arttığına göre dalga boyu da artacak. Evet, doğru. Küresel yayılması devam eder. Yani üç boyutlu. Evet, üç boyutlu yayılmaya devam eder. Bu ne demiş muhterem? Bir yayda ilerleyen bir dalga için sarımların Y yer değiştirmesinin X uzaklığıyla değişimi grafik bir. Şu Y ne? Genlik. Buradaki X ise aldığı yol. Mesela şu iki nokta arası dalga boyu, şu iki nokta arası dalga boyu ya da tam bir dalga falan çizebilirim. Evet, gösterilmiş. Bu da zaman gösterilmiş. Hmm. Şurada şunu alalım. Şuraya bastım. Heh. T zamanı ile değişimi ise grafik ikide gösterilmiştir. Buna göre dalganın genliği sekiz santim. Şimdi anam babam genlik şuradır. Aha bu. Uzanır. Bak. Burada hala genliğimiz sekiz santim. Doğru. Dalga boyu, aha burayla burayı da alabilirsin. on ikiden dördü çıkarttın. Aha burası ne oldu? sekiz. Ya da direkt aha şurası tam bir dalga değil mi? Aha şuradan kestiğinde de böyle geldi. İstediğin yerden bakabilirsin. İstersen tepe noktası tepe noktası on altıdan sekizi çıkar sekiz. Çukurdan çukur on ikiden dördü çıkar sekiz. Dalganın periyodu bir tam dalga oluşması için geçen süre, evet sıfır dört saniye. Doğru. Demek ki cevabımız bir, iki, üç. Bu ne demiş kardeş? Derinliği sabit dalga leğeninde şekildeki K O L doğrusal su dalga düzlemi. Buna göre O noktası engele ulaştığı anda gelen ve yansıyan su dalgalarının arasındaki açı kaç derecedir? Gelen ve yansıyan. Şimdi aslında işte bu gelen dalganın değil mi? Hızı, bu yansıyan dalganın hızı işte şu Efendime söyleyeyim. Açı açısından bakabiliriz. Fakat bu demiş ki O noktası buraya geldiğinde eğer canım kardeşim, aha şurası ne? altmış değil mi? Dalga O noktası buraya geldiğinde bak şu açı paralel gelmeli ve şu şekilde. Normalde bu açı bu açı nedir? Eşittir değil mi? Ha, burası altmış olmalı. Buraya geldiğinde bu açı altmış, burası altmış. Eğer engel olmasaydı devam edecekti. Engel olduğu için yansıma olacak ve altmış derece ile gelen yine altmış şu. Biraz şu otuzu dengesiz çizmişler. Onu söyleyeyim. Bedensel değil mi? otuza göre büyük açı çizmişler. O yüzden biraz çizimde böyle bir cinslik olmuş. altmış, altmış. Ha, işte bak. Gelen dalga bu. Aha, yansıyan dalga bu. E burası altmış, burası altmış. Geriye de aradaki açı altmış derece kalıyor. Evet, bu ne diyor? Şekilde O noktasından eklenmiş gergin iki yayın diğer uçlarından K ucu serbest, L ucu ise sabittir. Hafif yaydan baş yukarı olarak gönderilen atma O, K ve L noktalarından ilk kez yansıdığında baş yukarı mı, baş aşağı mı? Evet. Şimdi K, O, L. Şimdi kardeşim, buraya gelen atma hafiften ağıra geldiği için ilk ters dönecek mi? O zaman O'dan baş aşağı, buraya iletilen baş yukarı.
Evet.
Heh, buraya gelen serbest uca baş aşağı gelen yine baş aşağı yansır.
Bayağı.
Serbest uç. Efendime söyleyeyim, sabit uca baş yukarı gelen baş aşağı yansır.
Baş.
O zaman hepsi de baş aşağı, baş aşağı, baş aşağı. Evet, ne demiş bu muhterem? Özellikleri değişmeyen hava ortamında yayılan X ve Y seslerinin frekansları sırasıyla F ve iki F. Tamam. Şimdi X sesi Y sesinden kalındır. Evet. F X eşittir F, F Y eşittir iki F. Yani F Y F X'ten büyük. O zaman X sesi daha kalın, Y sesi daha tiz. Seslerin evet aynı ortamda olduğu için sürat ortama bağlıdır. Eşittir. X sesinin dalga boyu Y sesininkinden büyüktür. Evet, frekansı küçük olduğu için V eşittir lambda çarpı F. Sürat aynı. Dalga boyu küçük olanın, şey frekansı küçük olanın dalga boyu büyük olur. Dolayısıyla bir, iki, üç.
Bu ne demiş? Atmalar eşit bölmelendirilen düzlemde esnek yayda şekildeki gibi ilerliyor. Tamam. Buna göre atmalar üst üste geldiği anda yayın görünümü. E şimdi canım kardeşim üst üste geldiğinde bu yukarı doğru iki, aşağı doğru üç değil mi? üçten ikiyi çıkar, aşağı doğru bir. Bursa. Değil mi? Evet. Zaten genişlikler de aynı. Şöyle bir şey niye olsun? Evet. Evet. Bu ne demiş kardeşim? M ve iki M kütleli cisimler düzgün K ve L yaylarının birer ucuna şekildeki gibi bağlanmıştır. Tamam, bağlansın. Efendim ne diyor? Durumların hangilerinde V L büyük V K'dır? Şimdi buradaki süratimiz, hızının büyüklüğü kök F bölü mü değil mi? Yayların birim uzunluk başına düşen kütleleri işte bu mü dediğimiz M bölü L. Tamam. Eğer mü'ler aynı ise burada bunu aşağı doğru çeken kuvvet iki M G, buna iki F dersem M G'ye F derim. M G'ye F dedim. iki M G iki F. Evet, mü'ler aynı. iki F, F'ten daha büyük, V L büyük V K. Kesinlikle. Yayların kütleleri eşit ve L yayı daha uzun. E, L yayı daha uzunsa bunun mü'sü daha küçük olur. Hem kuvvet büyük hem de yani pay büyük, payda küçük, kesinlikle kesrin değeri büyük oldu. Yayların uzunlukları eşit. K yayı daha büyük kütleye sahipse. Şimdi zaten kardeşim K'nın çeken kuvvet küçük. Kütlesi de büyük olursa mü de büyük olur. Hem bu küçük hem bu büyük. O zaman küçük olur. Yani V L büyük V K olur her durumda. Ne demiş bu muhterem? Ardışık noktalar arası uzaklığı eşit olduğu, olduğu dalga leninde parabolik özdeş X'i engeller. Tamam, bunlar özdeşmiş. Demek ki yani bunun odağı nereyse bunun da odağı ora. Yani aynı uzaklıkta daha doğrusu. Odak uzaklıkları eşit. X engeline şekilde gibi gelen doğrusal dalgalar bu engelden yansıdıktan sonra M noktasında odaklanıyor. O zaman bu vatandaşın odağı buraysa bu vatandaşın odağı da buradır. Buna göre O'daki noktasal, şimdi soruyu okuyalım. O'daki noktasal kaynak tarafından üretilen periyodik dalgalar Y engeline yansıyıp X engeline çarpınca nerede toplanır? Şimdi kardeşim, aha bu odaktan gelen dalgalar nerede? Ha, burası ne? Merkez. Evet, merkez. Çünkü burası odak, burası odak, burası her ikisinin merkezi. E, merkezden gelenler tekrar merkezde toplanacak, tekrar merkezden dağılacak, tekrar merkeze dönecek. Yani cevabımız her türlü o.
Ben anlamadım. Sorular çok mu kolay? Evet, bu ne diyor? Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde periyodik dairesel su dalgaları üreten kaynak ilk önce dalga tepesi üretiyor. Kaynak dört saniye sonra üçüncü dalga çukurunu üretiyor. Buna göre oluşan su dalgalarının periyodu kaç saniyedir? Evet, şekli şöyle bir çizdim kardeşim. Şimdi bakalım. Bak bu geldi bir dalga, geldi iki dalga. Şurası lambda lambda. Burası da lambda bölü iki değil mi? Yani bir dalga T sürede oluşur. O zaman bir periyot, bir periyot, bir bölü iki periyot. İki buçuk. Yani beş bölü iki periyodumuz kaç? dört saniyeymiş. dört. O zaman T eşittir sekiz bölü beş. sekiz bölü beş de bir nokta altı. Evet sevgili gençler, bu bizim dalgalarla ilgili birinci karma testimiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.